Tekrar merhaba. Şöyle tekrar
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde nikahları kıyılacak çiftlere Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın sürpriz yaptı. Nikahlarını kendi kıydı.
Öyle güzel bir tarihe getirdiniz. Her yıl hem Sevgililer Günü kutlayacaksınız hem de evlilik yıl dönümünüzü birlikte kutlayacaksınız. İnşallah bugün çıktığınız bu güzel yolculuk, mutlu yolculuk ömür boyu devam eder diyelim. İyi günde, kötü günde bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
İmzalarınızı attıktan sonra sizleri eş olarak ilan edeceğim ve Bursa'nın on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ilk çifti siz olacaksınız.
Merinos Nikah Dairesi'nde yoğunluk yaşanan bu özel günde her on beş dakikada bir nikah töreni gerçekleştirildi. Başkan Erkan Aydın çiftin nikahını aileleri ve şahitlerinin huzurunda kıyarak onlara mutluluk diledi. Ayrıca Başkan Aydın genç çifte tavsiyelerde bulunarak günün anısına hediye takdim etti.
Bir alkış alalım. Ayağa bas, damara basma. O zaman mutlu olursunuz. Anlaştık mı? Tamam. Damat bey, sen de her zaman ne yapıyorsun? Son sözü her zaman sen söylüyorsun. Ne diyorsun?
Dikkat.
Bravo. Çalışmış. Evet.